Bugün ülkede bu sabahta Gaziantep Şahinbey'i tanıyacağız. Gaziantep Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Tahmazoğlu, hoş geldiniz ülkede bu sabaha.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, 782.899 kişilik nüfusuyla Türkiye'nin en büyük 3. ilçesi konumunda yer alıyor. Öncelikle bu ilçeyi tanımak isteriz.
Evet, Gaziantep'in Şahinbey ilçesi merkez bir ilçe ve en büyük ilçesi. Türkiye'de de 3. büyük ilçe. 69 il merkezinden daha büyük bir nüfusa sahibiz. Aslında 3. değiliz biz, fiili bakımdan 1. sıradayız. Çünkü şu anda Suriye'deki hadiseler nedeniyle Şahinbey'de yaşayan 70 bin tane Suriyeli var. Bunları da nüfusumuza dahil edersek şu anda Türkiye'deki en büyük ilçe konumuna gelmiş olacağız. Şahinbey ilçemiz %80'i maalesef çarpık yapılaşmış, çok hızlı büyüyen bir ilçe. Son 4 yıldaki nüfus artışımız 96.700 kişi. Çok hızlı bir nüfusumuz artıyor. Bir taraftan hızlı artan nüfus artışının taleplerini karşılarken diğer taraftan da kentsel dönüşüm ve konut yapımıyla eski çarpık yapılaşmış alanların düzeltilmesi noktasında yoğun bir çalışma sergiliyoruz.
Evet, çarpık kentleşme çok fazla dediniz bölgede.
Evet.
Peki ilçede kentsel dönüşüm çalışmaları ne durumda?
Evet, biz göreve başladıktan sonra bu konuda çalışmalarımıza başladık ve şu ana kadar 2500 tane evin kamulaştırma ve yıkım işlemlerini gerçekleştirdik. Ve bunları yaparken de hiçbir problem, hiçbir olay olmadan bu işi gerçekleştirdik. Tamamen vatandaşların rızasına dayalı %98 gibi yüksek bir oranda rızaya dayalı hiçbir polisiye ve zabıta hadisesi olmadan bu işi gerçekleştirdik.
Evet.
Çevre Şehircilik Bakanımız 4 defa geldi, bölgemizi inceledi. 5 ayrı bölgede kentsel dönüşüm çalışması yapıyoruz. Bunun yanı sıra bir taraftan konutları yıkarken diğer taraftan da yenileme çalışmaları. Şu anda Şahinbey Belediyesi olarak 5000 adet konut inşası gerçekleştiriyoruz. 1000 tane de iş yeri yapımı gerçekleştiriyoruz. Toplam maliyetlerine baktığınız zaman yaklaşık 300 milyon TL'lik çok önemli bir yatırım. Çünkü bizim şu andaki bütçe itibariyle Türkiye'deki tüm ilçelerden daha fazla ve illerden fazla bir bütçeye sahibiz.
Evet.
Tüm Türkiye sıralamasında 7. sıradayız. İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirler dahil olmak üzere güçlü bir bütçeyle borçlarımız olmadan bütçemizin %80'i yatırıma dönüştürerek kentsel dönüşüm, konut yapımı bunları gerçekleştiriyoruz.
Evet, Suriyeli sığınmacıları da saymazsak nüfusuyla Türkiye'nin en büyük 3. ilçesi Gaziantep Şahinbey ilçesi. Türkiye'nin en büyük parkına da sahip Yeşil Vadi. Yeşil alan ve parklar konusunda belediyeniz ne gibi çalışmalar yapıyor?
Evet, yeşil alanlarda gerçekten çok ciddi sıkıntılarımız vardı. Göreve geldiğimiz günden itibaren bu konuya da büyük önem verdik ve şu ana kadar 362 adet parkın yapımını gerçekleştirdik. Bu yine bizim için yeterli değildi. Şu an yine 2 yıl aşkın bir süredir yaptığımız çalışma neticesinde 1.700.000 metrekare Türkiye'nin en büyük parkı olacak bir alanın kamulaştırma işlemlerini tamamladık. 2000'i aşkın insanla görüşerek anlaşma yaptık. Büyük bir kısmını kamulaştırdık, bir kısmını imar uygulamalarıyla çözdük. Ve şu anda parkımızın inşası devam ediyor. İçerisinde 86.500 metrekare gölet alanları, yürüyüş alanları, piknik alanları, spor alanları, sukay, hobi bahçeleri gibi içerisine birçok aktiviteyi barındıran ve Türkiye'nin en büyük parkı olacak parkımızın inşasını sürdürüyoruz. Bu yıl içerisinde etap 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 hizmet alacağız. İlk bölümü Eylül ayında hizmete girecek 300 bin metrekare. Daha sonra yıl sonu itibariyle de inşallah tamamını parkımızın bitirmiş olacağız. Türkiye'nin en güzel parkı olacak, en büyük park olacak aynı zamanda. İnşallah sizleri de oralarda görmek isteriz.
İnşallah. Tabii sadece belediyecilik yapmıyorsunuz. Tırnak içinde sosyal belediyecilik de yapıyorsunuz. Bu anlamda birçok projeniz var. Spor köyü kuruyorsunuz örneğin Akkent'te. İlçede spora olan ilgi mi sizi buna yönlendirdi?
Şimdi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur düsturundan hareketle biz sporun tabana yayılmasını istiyoruz. Özellikle sadece gençler değil, ev hanımları olsun, beyler olsun, bunların da daha kaliteli bir yaşam sürmesi için mutlaka spor yapması gerekiyor. Spor yapmak için de tesis lazım. Bir defa yaptığımız tüm parkların içerisine yürüyüş yolları ve spor aletleri koyduk. Bunun yanı sıra bir de kapalı alanlarda şu anda bizim gençlik merkezi ve sosyal tesisler dediğimiz alanlarda 15 tane kapalı spor salonumuz var. Bu salonlar içerisinde 6.000'e yakın vatandaşımız düzenli olarak spor yapıyorlar. Bunun yanı sıra bir de şimdi biz spor köyü yapıyoruz. Bu spor köyü 86.500 metrekare alan üzerinde kurulu. İçerisinde kapalı yüzme havuzu, kapalı spor salonu, halı sahalar, basketbol sahaları, tenis sahaları, yürüyüş yollarıyla, atletizm sahasıyla Türkiye'de örnek bir proje. Şu an yüzme havuzumuz tamamlandı. Halı sahalar, tenis kortları ve basketbol sahası tamamlandı. Sadece kapalı spor salonu ve atletizm sahamız kaldı. Bunu da tamamladığımız zaman Gaziantep'e çok önemli ve güzel bir tesisi, önemli bir tesisi de kazandırmış olacağız.
Evet, evlilik çok önemli bir müessese. Siz de belediye olarak buna çok önem veriyorsunuz ve bu anlamda da bir okul kurdunuz.
Evet.
Hem evlenecek hem de evli olan çiftlere eğitim veriyorsunuz. Peki ilçede buna ilgi nasıl? Ne gibi eğitimler veriyorsunuz?
Bu çok önemli bir husus. Bizim toplumumuzun en önemli çekirdek yapısı aile. Buradan hareketle mutlu aile, huzurlu toplum sloganıyla ortaya çıktık. Ve biz Şahinbey Belediyesi çatısı altında 5 kurum işbirliği içerisinde bunu sürdürüyoruz. Biz onlara teklif götürdük. Gaziantep'teki Zirve Üniversitesi, Gaziantep Emniyet Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü ve İl Müftülüğü ile evliliğin herkes kendi boyutundan ele alarak eğitimlerini veriyorlar. 3 hafta süren bir eğitim sonunda 4. haftada biz onlara sertifika veriyoruz. Ve şimdi yeni bir bu ayki meclis kararımızla bundan sonra evlilik okuluna katılan çiftlerimize düğün hediyesi olarak bir çamaşır makinesi hediye edeceğiz. Bu da yeni bir uygulamamız olacak. Şu ana kadar 3700 civarında çiftimize biz bu anlamda eğitim verdik. Katılan aileler, çiftler çok mutlu. Yeni evli olanlar var, evlenecek çiftler var. Özellikle evli olanlar şunu söylüyorlar. Eşim daha önce bana yaptığım işlerden dolayı hiç teşekkür etmezken bu eğitimleri aldıktan sonra teşekkür etmeye başladı.
Yani sorunlu evliliği olanlar da katılıyor değil mi bu programlara?
Tabii tabii hepsi katılıyor veya sorumlu zannedilmese bile eşler arasında rutin sayılan, birbirlerine karşı pek dikkatini çekmeyen hususlar burada ön plana çıktığı için mesela hanım diyor ki eşim diyor bana yaptığım işlerden dolayı hiç teşekkür etmezdi. Şimdi teşekkür etmeye başladı. Veya ben diyor daha önce eşimi işe giderken yolcu etmezdim, hiç ilgilenmezdim, kapıda karşılamazdım mesela. Şimdi ben onlara dikkat ediyorum. Aramızdaki muhabbet daha fazla artmaya başladı dedi bu eğitimden sonra.
Evet, bir farkındalık da yaratmış oluyorsunuz.
Evet.
Peki belediyede, ilçede ihtiyaç sahibi insanlara nasıl ulaşıyorsunuz?
Bizim belediyemizin kurmuş olduğu bir sosyal marketimiz var. Bu sosyal marketimizde aslında Başbakanımızın sürekli söylediği fakiri incitmeden, yaralamadan, hatta fakir size gelmeden siz fakire gidin sözünün de önemini anlayarak biz kurduğumuz bir sistem var. Gençlik merkezlerimiz ve sosyal tesislerimizde çalışan öğretmenlerimizi mahalleleri tek tek evleri tarattırıyoruz.
Bu şekilde tespit ediyorsunuz.
Evet, tespit yapıyoruz. Meclis üyelerimizle bizler de gidiyoruz. Tespit ettiğimiz ailelere şefkat kart, yani bir kredi kartı gibi belediyemizin şefkat kartını veriyoruz. Ve aylık her ay onlara limit yüklüyoruz, puan yüklüyoruz. Yani yaklaşık 400-500 TL ailenin nüfusuna göre para karşılığı gelecek şekilde onlara puan yüklüyoruz. Geliyorlar bizim sosyal marketimizden. Sosyal marketimizde gıda ürünlerinden kıyafetlere kadar ayakkabı, elbise, her türlü temizlik ürünleri dahil var. Yani bir alışveriş merkezinde ne arıyorsanız orada hepsi var. Biz Vatandaşımız geliyor, oradan ihtiyacına göre, beğendiğine göre, üzerindeki uyacak şekilde seçerek alıyor. Çıkarken de kredi kartı gibi okutuyor kartını ve yoluna devam ediyor. Böylelikle bir defa o kartı aldıktan sonra daha kimseyle muhatap olmuyor. Dolayısıyla gururu incinmeden o çocuklarını getirip normal alışveriş merkezinden alışveriş yapıyormuş gibi alışverişini veya ihtiyaçlarını karşılamış oluyor. Buraya yardımcı olan vatandaşlarımız da var. Mesela kendi zekatlarını veyahut da iş yerindeki ürünlerini ben fakire ulaşamıyorum, sizin üzerinizden yapayım diyenlerin yardımlarını da alıyoruz. Onun haricinde yine ihtiyaç olan diğer ürünleri de biz belediye bütçemizden almak suretiyle vatandaşlarımızın gururunu incitmeden 3000'in üzerinde aileye bu şekilde şu anda yardım ediyoruz.
Evet, Ramazan ayına da sayılı günler kaldı. İlçede Ramazan ayında ne gibi etkinlikler olacak?
Ramazan ayında Ramazan etkinlikleri yıllardan beri düzenliyoruz. Çeşitli ilahi sanatçılarımız olsun, diğer sanatçılarımızı da davet etmek suretiyle, hafızlarımızı getirmek suretiyle Ramazan'ın maneviyatına, ruhuna uygun olarak değişik mahallelerimizde ve Şahinbey Parkımızda etkinlikler düzenliyoruz. Mahallede şenlik var adı altında her mahalleyi ziyaret edecek şekilde ekiplerimiz, Hacivat Karagöz gibi çocukları daha çok eğlendirici etkinliklerimiz var. Yine iftar çadırlarımız vasıtasıyla vatandaşlarımızın iftarlarına yardımcı olacağız. Biz düzenli et dağıtımları gerçekleştiriyoruz fakir ailelerimiz için. Ayrıca gıda paketleri hazırladık. Onlara Ramazan ayında yine dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Evet.
Böylelikle sevginin, barışın, maneviyatın doruğa çıktığı Ramazan ayında kardeşlik duygularını da ön plana çıkararak hem maneviyatımızı güçlendireceğiz hem de yardımlaşmayı son zirve noktasına taşımış olacağız.
Peki Gaziantep Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve sayın seyirciler, devam ediyoruz. Ramazan ayında gökyüzüne yazılan inci tanesi yazılar, yani mahyalar hazır. Minare arasına gerilen mahyalar zor bir hazırlık döneminden geçiyor.